Merhabalar arkadaşlar, bu videomuzda size DXY'den yani dolar endeksinden kısaca bahsedeceğim. DXY dolar endeksidir. Endeks nedir diye soracak olursanız, endeks bir çeşit <clears throat> olarak göreceli değerin ölçülmesidir. Yani bir ortalama olarak düşünebilirsiniz. Mesela konut endeksi oluşturduğumuzu düşünelim. Kolay anlamanız açısından yapıyorum bunu. Bir şehirde satılık iki tane ev olsun. Biri 100 metrekare 500 bin lira, biri 75 metrekare 200 bin lira. Şimdi bu şehirde sadece iki ev varsa bir evin ortalama maliyeti metrekaresinin satışı nedir diye baktığınız zaman nasıl hesaplarız bunu? 100 metrekarelik 500 bin var. 75 metrekarelik 200 bin liralık var. Bu ikisini toplayıp toplam metrekareye böleriz. 175 metrekare var toplamda 700 bin lira. Şu ikisini toplayıp 175'e böldüğümüz zaman metrekare fiyatı 4000 liradır deriz. Sonra ileride fiyatlar değiştiği zaman hepsi iki katına çıksın mesela ya da bu iki katına çıksın sadece. Toplayıp bölüp bir önceki güne göre baktığımızda endeks olarak metrekare endeksi bu kadar değişmiştir deriz. Dolayısıyla bu bir çeşit size şey verir, fikir verir fiyatlardaki değişimle alakalı. Göreceli olarak değişimle alakalı fikir verir. Bunu mesela Borsa İstanbul'un da bir endeks. Hisse senetlerinin ağırlıklarına göre değerleri var. Çarpıyorlar, bölüyorlar ve size bir değer veriyorlar. Yani mesela Borsa BIST 100 endeksinde BIST 100 endeksinin %10'una denk bir hisse olduğunu düşünelim. Bütün şeyin de değeri bütün Borsa İstanbul endeksinin %10'u kadar. Bu hisse senedi %10 arttığını ve diğer hisse senetlerinin hiç değişmediğini varsayalım. Bu durumda ne olur? Bütün Borsa İstanbul endeksi, BIST 100 endeksi %1 yukarı gitmiş olur. Hani tek başına %10'du ya bu zaten şey yapan, değeri olan. Bir tanesi %10 arttığı zaman bu o artışın onda biri kadarki değeri bu endeksi yukarı çıkartmış olur. Yani diğer 99 hisse hiç değişmedi. Bir hisse değiştiği halde endeks fiyatı yukarı gitmiş olur. Burada da öyle bir şey. Yani bu 75 metrekarelik sonra tek başına artsa metrekare endeksi yukarı gitmiş olur. Ama şu evin fiyatı değişmediği halde. Anlatabiliyor muyum? Yani burada endekse nasıl bakmanız gerektiğini kısaca anlattım. Yani endeksin ne olduğunu bilmeniz gerekir. Kabaca ve teknik göstergelere bakmanız gerekir bir şeye karar verirken. Şimdi bizi ilgilendiren şey dolar endeksi. Çok fazla endeksler var. Bunların içerisine girersek yani başlı başına zaten bir ders konusu falan herhalde İktisat İşletme Fakültelerinde bundan bahsediyorlar birkaç hafta. Bunlar yapıyor. Endeks yapımı falan anlatıyor. Biz dolar endeksine bakacağız. Yani biz kendi yaşadığımız ülkedeki para biriminin değersizleşeceğini düşünüyorsak döviz alacağız. Döviz alırken de dolar tek başına şey değildir. Geçilecek döviz değildir. Yani direkt ona bakmamamız lazım. Yani başka bir dövize geçeceğimiz zaman bu illa dolar olmak zorunda değil. Başka dövizler de var. Bu dövizlerin dolar karşısındaki değerlerine bakacağız ve buna göre bir karar vermemiz lazım. Şimdi dolar endeksi çok uzun yıllardır hesaplanıyor. Euro %57 etkiliyor bunu. Zaten geometrik ortalama, yani basit standart şeye göre hesaplanmıyor bu endeks. Benim yaptığım mesela basit ağırlıklı ortalama metoduna göre yapıyorduk. Burada mesela geometrik bir şeye göre hesaplıyorlarmış. Detaylara bakabilirsiniz. Yani matematiksel olarak derinlemesine bilmek profesyonel yatırımcıların işidir. Biz burada mantık olarak bakacağız. Mantık olarak ne diyeceğiz? Yani dolar dışında da 6 tane para birimi var diyeceğiz. Bu 6 para birimi de başka ülkelerin Merkez Bankası tarafından bunu rezerv olarak tutulan paralar yani. Dolayısıyla güçlü paralar bunlar. Bir dövizden dolara geçeceğimiz zaman bu para birimlerine bakıp sadece doları değil bunları da göz önünde bir alternatif olarak düşünmemiz gerekiyor. Yani mesela dolar endeksi burada 1986'dan beri gözüküyor. Ne yapmış? Teknik bakalım. 124 dolarda şu ana kadar da 89-90 dolar civarında. En şey Mart'ta oldu herhalde 101 dolar. Yani bir yıllığa bakalım. Hani o Mart ayında herkesin dolara saldırdığı bu kısa süre içerisinde dolara saldırmayıp da euro veya bu sepete düzgün şu sepetteki şeylere, para birimlerine dağıtsaydık aslında dolar karşısında %10'dan daha fazla, birazcık daha fazla kârda olmuş olacaktık. Anlatabiliyor muyum? Yani 100 dolar şu anda dolar alacağımıza bu sepetteki şeylerden hani dolar endeksi %56 euro, %13 Japon yeni, İngiliz sterlini, Kanada doları, İsveç kronunu İsviçre frangına bu şekilde dağıtmış olsaydık 100 dolarımız değil 110 dolarımız olacaktı. Yani bu bir teknik indikatör olarak aklımızda olmalı. Çok kısa zamanda yükseldiyse buraya geçmenin pek mantıklı olmadığı aşikardır. Yani teknik analizden sonra tabii bir de şeye gelir bu. Uzman görüşüne bakmamız lazım. Mesela şurada ne olmuş? 2001 yılında tavana vurmuş. Yani Türkiye dahil gelişmekte olan ülkeler, herhalde 9 ülke birden krize girmişti bu zaman. Herkes parasını dolara kaçırdı ve dolar burada tavan yaptı. Ancak sonrasında görüyorsunuz ne kadar aşağıya düşmüş. Yani burada dolardan da kaçmak gerektiğini düşüneceğiz. Çok değerli bir şekilde ise dolara da gitmememiz lazım. Hani kendi lokal para birimimize karşı gene değer kazanacak bu ama Euro'ya geçtiğimizde veya Japon yenine geçtiğimizde daha da fazla bize lokal para birimimize daha fazla getirecekse buna geçmemiz lazım. Böyle bir bakış açısı kazanmamız lazım. Yani biz bileceğiz ki dolar dışında 6 tane daha para birimi var. Rezerv para olarak merkez bankalarında tutulan ve sadece dolar değil diğerlerine de geçebilmemiz gerekir bu şey durumlara da. Doların çok değer kazandığı durumlarda. Yani mesela son bir yılda örneğini verdik. Şuraya kadar gelmişse bakıp hani 5 yılda geldiği yüksek noktalardan biri, hani buradan yukarı gitmesi zor ihtimal diyeceğiz. Kendi lokal para birimimizden değiştireceksek bir sepet yapıp diğerlerine geçebiliriz. Veya eğer çok ilgiliysek konuyla bunlardan sadece birine de geçebiliriz.
Bir şeyimiz varsa, yani Euro'nun değer kazanacağını, İngiliz sterlinin bir şekilde değer kazanacağını gelişmelerden, o günkü cari gelişmelerden uzman görüşüyle bunu algılayıp yapabileceğini düşünüyorsak ona geçmemiz gerekir. Ama bilmiyorsak da endeks olur, şu şeyi kullanıp paramızı buna dağıtabiliriz. Ya da %50 dolar, %50 şu şekilde yaparsak en azından bu dalgalanmalardan en az şekilde etkileniriz. Onun dışında tabii başka para birimleri de var. Mesela Avustralya doları. Avustralya dolarının da seyrine bakarsak mesela bir yıllık. Şurada yangınların çıkmaya başladığı zamanlardı zannedersem. Burada değer kaybetmeye başlamış. Sonra da o koronanın yayıldığı zaman da herkesin dolara kaçtığı zaman, işte doların çok değer kazandığı zaman burada mesela ikisi üst üste gelmiş ve çok ciddi bir dip yapmış. Hiç olmayacak bir yere düşmüş. Burada dolar almak yerine mesela Avustralya doları alsaydık dolar bazında %50 kârdaydık. Şu kadar süre içerisinde. Tabii burada neyi düşünmemiz gerekiyordu bizim? Yani Avustralya'da büyük yangınlar, doğal felaketler çıktı ama Avustralya devleti ve halkı bunu atlatabilecektir, kendini toparlayacaktır. İşte ne bileyim, gerekli önlemleri alacaktır, çalışacaklardır, düzelteceklerdir, göç alanda bir ülkedir gibi düşünüp şuradan girseydik %50 dolar bazında kar etmiş olurduk. Ancak Avustralya doları dediğim gibi dolar endeksinin içerisinde değil. Ancak daha yine güçlü bir para birimi, yani şey tutulmamasına rağmen rezerv para olarak çok az ülke tarafından tutuluyordur. Tutulmamasına rağmen güçlü bir para birimi. Bunları da göz önünde tutabilirsiniz. Aynı şekilde Rus rublesi de çok dalgalı. Onda da alım satım fırsatları var. Hani Türk parası da aslında çok dalgalı. Alım satım fırsatları şeyi vardır. Ancak çok etkilenmek istemiyorsanız DXY endeksine bakıp DXY endeksinin ne olduğunu da görüp şu altı para birimine paranızı bu şekilde dağıtabilirsiniz. Onun dışında da fırsat gördüğünüzde bir Avustralya doları çok düşük seviyeye geldiğinde, mesela en düşük tarihin en düşük şeyi burada yaşanmış. 47'de yaşanmış. Şurada da yine tarihi şeylere yakın bir yere gelmiş. Yani yatırımcı olarak ne yapacağız? Fiyatı şey düşmüş bir şey bulacağız. Fiyatı düşmüşü bunu satın alacağız ve yükselmesini bekleyeceğiz. Böyle kâr edilir. Dolayısıyla bir uzman görüşüne göre, bir şeye göre, kendi araştırmalarınıza göre danışarak, ederek, kendiniz de araştırıp bularak bu tip karları yapabilirsiniz. Şimdilik bu kadar bahsedeyim. Dolar endeksinden daha da detaylı bahsedebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.